Evet arkadaşlar, tam sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini öğrendikten sonra hepsini bir arada kullanmaya çalışacağız şimdi. Bilgi kutucuğunda ne demiş bize? Artı 4 bölü eksi 2, eksi 8 bölü eksi 4'ü birbirleriyle toplayın demiş. Önce bölme işlemleri yapılır. Sonrasında toplama veya çıkarma işlemi varsa yapılır demiş. Birinci örnek sorumuzu inceleyelim. Eksi 40'ı artı 8'e bölmüş. Bölme işleminde neye dikkat ediyorduk? Önce işaretleri böleceğiz. Eksiyi artıya bölersem zıt işaret olduğu için sonucum ne olacak? Negatif. 40'ı 8'e böldüm. Cevabım ne? 5. Eksi, işlemin eksisi. Eksiyi eksiye böl demiş. Aynı işaretleri birbirine bölersem ne oluyordu? Artı. 16'yı 8'e bölersem ne oluyordu? 2. Şimdi ben bunları parantez içine aldığımda ne yapıyorduk toplama işlemlerinde tam sayılarda? Birinci sayıyı aynen yazıyorduk. Ortadaki işlemin işaretini toplamaya dönüştürüyorduk. İkinci sayının işaretini zıt işarete dönüştürüyorduk. Eksi 5, eksi 2. Her iki sayının işareti de aynı olduğu için birbirleriyle toplayacağız. Cevabımızı eksi 7 olarak bulmuşuz burada. Şimdi şuradaki 5. soruyu birlikte çözelim. Artı 49. Önünde bir işaret yoksa bu ne demekti? Artı. Şimdi 49'u 7'ye bölerken önce işaretlerini böleceğim. Artıyı eksiye böldüm. Zıt işaret olduğu için işaretimiz ne olacak? Eksi, yani negatif. 49'u 7'ye böldüm. Cevabım 7. Burada işlemin toplama işlemi işareti var. Sonrasında da eksi 25'i eksi 5'e bölmüş. Eksiyi eksiye bölersem aynı işaret olacağı için sonucum pozitif olur. 25'i 5'e böldüm. Cevabım artı 5. Şimdi ben bunları parantez içine alıyorum. Toplama işlemi işareti olduğu için zaten ortada. Şimdi neye bakacağız? Parantezin içerisindeki sayılara. Hangi sayı daha büyük? Zıt işaretli olduğu için hangi sayının daha büyük olduğuna bakacağız. 7 mi büyük, 5 mi büyük? 7 büyük. O zaman 7'nin önündeki işareti yazacağız buraya. 7'nin önündeki işareti yazdıktan sonra her iki sayıyı birbirinden çıkartacağız. Niye? Zıt işaretli oldukları için. Eksi 7 artı 5'ten cevabımı eksi 2 olarak buldum. Şu 6. soruyu sizin çözmenizi istiyorum. Kolay gelsin.